1980 yılına dönsem, Eylül ayına acaba ne yapardım? Onu konuşmanın sonunda vereceğim. Yetenek, cevher keşfedenlerden veya cevherleri görmeye gözleri yetmeyenlerden bahsetmek isteyeceğim bu akşam. Kendi cevherini keşfetmiş insanlara destek olmuş, İngilizce tabirde mentörlük, ben ona hani böyle yol gösteren, rehberlik eden, cevher keşfeden dostlar diye seslenmek istiyorum. Biraz yurt dışından olumsuz örnekler verdikten sonra bize geleceğim, 1980'lere kendime de geleceğim. Efendim bir çocuk düşünün, İngiltere'de anaokulu, ilkokul, ortaokul, Cambridge Üniversitesi'nden mezun oluyor. Cambridge Üniversitesi'nden mezun olup bitirene kadar bütün eğitim hayatı bitiyor. Bu çocuktaki mizah yeteneğini görebilen bir tek hocası bile yok. Eğitim sistemi John Cleese gibi A Fish Called Wanda, Wanda adında bir balıkla belki çok popüler oldu dünyada ama Monty Python, İngiliz televizyonlarındaki efsane <laughs> İngiliz mizahıyla dizisi John Cleese'i dünya oyuncuları arasında önemli bir yerde bir mizah yeteneğini gözden kaçırmış bir eğitim sistemi ve yeteneğe kör hocaların elinden geçmiş demek ki. Bir şey düşünün, siz müzik hocasısınız ve müzik sınıfınızda dünyayı sallayacak, rock'n'roll'u <laughs> sallayacak iki tane öğrenciniz de sizin öğrenciniz ve siz bunların müzik yeteneğini göremiyorsunuz. George Harrison'dan ve Paul McCartney'den bahsediyorum. İngiltere'de beraber sınıf arkadaşı, okula gidip geliyorlar falan. İngiliz hocaları şöyle, yani <laughs> müzik hocaları şöyle, müzik dersinde bir pick-up'a klasik müzik takıyor, sınıfa gidiyor, öğretmenler odasına gidiyor, siz dinleyin müziği, ben sonra geleceğim. <laughs> Şimdi cevher keşfetmek böyle olmuyor tabii. Yani ver müziği dinlesinler, ver eline cello'yu çalsın, çal şunu yarım saat, ondan sonra gel bana bakayım falan. Öyle olmuyor o işler. Cevheri gerçekten bulmak, çekmek ve desteklemek gerekiyor. Elvis Presley'i koroya almamışlar şeyde. <laughs> Amerika'da lisedeyken. Sen bizim koromuzu bozarsın diye. Evet, evet bozardı. Aynı şekilde Paul McCartney gene ortaokulda korodan falan reddedilmiş. Sesi iyi değil falan diye. Peki. Ya bizim memlekete hemen gelmek istiyorum. Şimdi bugün hepimizin çok yakından tanıdığı, gerçi popülaritesini ve yani büyük kitleler tarafından tanınmasını 2000'li yılların başlarına kadar bekleyen, o güne kadar aslında yeteneğiyle, pırıl pırıl yeteneğiyle tiyatroda pırıl pırıl parlayan bir yetenekten bahsetmek istiyorum. Sevgili Altan Erkekli'den bahsetmek istiyorum ve liseyi bitirdiğini düşünün Altan Erkekli'nin ve inşaat mühendisi olmak üzere. Fakat az evvel verdiğim İngiltere'deki cevher görmeyen kör gözlerden başka bir hocanın eşliğinde, rehberliğinde sevgili Pesen Şentürker hocamız Altan Erkekli'nin ailesiyle de konuşup Bu çocuk inşaat mühendisi olmayacak, tiyatrocu olacak diye bu kadar sağlam dokunuşu olan bir, buna artık öğretmen <laughs> diyemeyiz, hayat rehberi diyebiliriz. Ve 1970 ile 85 arasında Kadıköy Anadolu'da Maarif Koleji eski ismiyle hocalık yapmış Pesen Hoca. Benim dönemimde de vardı. Zaten finalde oraya bağlayacağım. Benden 3 yaş büyük Müge İplikçi var. Türkiye'nin en önemli kadın yazarlarından bir tanesinin. Yine aynı şekilde Müge İplikçi'ye de öğrencisiyken, okuldayken yazarlık yeteneğini keşfetmesine ve yazar olması yönünde desteklemesi Pesen Şentürker hocamızın nasıl bir gerçekten cevher çıkartan ve onu ışıldaması için o küçük yaşlarda önemli dokunuşları yapan insan haline getiriyor. Elbette bilinir bir isim olmasına kadar 25 sene, 30 seneye yakın inanılmaz bir meşakkatli tiyatroculuk, oyunculuk, aktörlük yolculuğu var Altan Erkekli'nin. Bu çok kıymetli. Yani hani birisi sizin cevherinizi bulmanıza destek olabilir. Ondan sonra siz zaten aşk ile yapacağınız meşgaleyi bulduktan sonra ömrünüzü verirsiniz. Ama çabaları ve yeteneği göz ardı etmiyorum ama erken yaşta yeteneği keşfetmeyi önünüze getirmek istedim. İnsanların hayatını değiştiren bir deneyim, bir usta Pesen Hoca. Sağ olsun, var olsun. Dokunduğu insanlar bana <laughs> için ben onların adına teşekkür ediyorum. Müge İplikçi'de sayısız yazarı var, kitapları var. Önemli bir yazar, akademisyen, araştırmacı. Romanlarında kadın figürünü öyle güzel yerleştiriyor ki yani Müge İplikçi'yi de okumak gerekiyor. Çok kıymetli. Fakat işte o genç Müge'nin, genç Altan'ın o küçük yaşta ona dokunan Pesen Hocası'nı da burada alkışlamak gerekiyor. Çok kıymetli. Bu sohbetin başında söylediğim şeyi şimdi söylemek istiyorum. Sınıf arkadaşlarım ve o dönemde benim hocalığımı, öğretmenliğimi yapmış insanlar lütfen kusura bakmasınlar. Ama gerçekten 1980 Eylül'üne geri dönmek, kendi okuduğum sınıftan kaydımı alıp Pesen Hoca'nın sınıfında bir öğrenci olmak isterdim. O gerçekten ama gerçekten onun öğrencisiyken benim göremediğim cevherimi görmesini ondan duymak, onun o cevher bulan yeteneğinden istifade etmek isterdim. İnsan böyle bencil bir canlı. Bir anda bütün lise arkadaşlarımı, 7 sene okuduğum arkadaşlarımı, hocalarım falan sattım ama <laughs> hepsine şükran, hepsine sevgi, saygı. Ama önemli bir saygıyı burada ve sevgiyi Pesen Hoca hak ediyor. Kendi cevherinizi keşfetmek için mentörlere, rehberlere, hayat ustalarına, dostlara, öğretmenlere ihtiyacımız var. Bir soru buraya bırakayım, damlatayım. Kaç yaşındaysanız fark etmez. Sizin hayatınızda size dokunan, cevherinizi keşfetmenize ve hayatınızın yönünü bir yeteneğinize doğru çevirten birileri oldu mu?
Bu soruyu sabahtan beri bu akşamki konuşmayı yapacakken kendi kendime soruyorum. Bir takım cevaplar var. Onlara dönüp yarın teşekkür edeceğim. Eğer birisi size gerçekten dokunduysa dönün, onlara teşekkür edin. Çünkü hayatınızda çok önemli rol oynadılar. Elbette ki hayat sizin hayatınız ve cevheriniz için siz çalıştınız, siz emek verdiniz ama o küçük dokunuş çok önemliydi. Kendinize çok iyi bakın. Cevherimizi keşfetmek için güzel insan örneklerinden bir tane daha yarın bir örnek konuşacağız inşallah. Bu akşamlık benden bu kadar. İyi hafta sonları diliyorum. Evdeyiz, sağlıklıyız. Görüşmek üzere. Eyvallah.